Hepimiz okula bir şekilde gitmek zorundayız. Steven de bisikletle gidiyor. Sonuçta o fakir bir öğrenci. Bir de başka öğrenciler vardır. Onlar okula daha sıra dışı şekilde giderler. Vay canına. Ve onlar için önemli olan müthiş bir giriş yapmaktır. Bu kız bisiklete binmez. Zaten bu saçlarını mahvederdi, değil mi? Lana'nın zengin bir öğrenci olduğunu görmek için gözlüğe gerek yok. Şoför tutmaya nasıl parası yetiyor? Güzel olmalı. Ama kaç paran olursa olsun hepimiz sınıfa vaktinde gitmek zorunda olan öğrencileriz. Ah, bu küçük prensesi uykudan uyandırır. Günaydın, güne başlama zamanı. Ayakları üşütmemek gerek tabii. Terlik, o minik ayakları sokalım bakalım. Umarım kahvaltı için yeterince açsınızdır. Ama önce dişlerimizi fırçalamalıyız. İşte diş fırçanız küçük hanım. Umarım altın diş macunu hoşunuza gider. Gerçek hayatta mıyım ben? Milyon dolarlık gülümsemeye sahip olmalıyım. Bir dakika. Kimse bir ev hayvanımız olduğunu söylememişti. Ay ne de yumuşacık. Çok susamış görünüyorsun. Umarım soğuk sütü seversin. Al kızım. Hadi yakalasana. Bugün pek hareketli değilsin ha? Hiç yoktan iyidir bence. Ha? Ay, gördüğüm en tatlı şey. Hemen döneceğim. Tatlım, seninle tanışmak isteyen biri var. İlk kediciğin. Ona istediğin ismi verebilirsin. O da aynı senin gibi evlat edinildi. Tadını çıkar tatlım. Sonra bir film izleyelim mi? Çok ürkütücü bir şeyler izlemek istiyorum. Aa, olamaz. Hiçbir yere gidemiyoruz. Aa, benim korumam var. Saçlarımı mahvedemem değil mi? Ya benim saçlarım ne olacak? Of, parasız olmak çok sıkıcı. Ama kontrolü kendi ellerime alıyorum. Yağmurlu havayı korkutup kaçıracağım. Kış kış yağmur kış kış. Yağma yağmur yağma. Lütfen dışarı çıkmak istiyorum. Pekala, garanti olsun diye birkaç hareket daha yapayım.
Aa, tükendim. Cidden mi? Bu çok saçma. Tüh ya. Bir dakika, buldum. Hala yağıyor ha? Sanki gökyüzü benimle birlikte ağlıyor gibi. Yıldırım düşmese bari. Ah, hava sanki 40 derece. Şimdi canım ne istiyor? Canım. Bir şey mi lazım sevgilim? Tatlı bir şey var mı? Dur sen söyleme, fındık kreması. Hayır. Bakalım başka ne varmış burada? Dur bir dakika. Tam senlik bir şey getirdim. Ya da birçok şey. Sevgilim ne isterse. Mutfakta dahası da var. Burada hiç peynir var mı? Yok. Peyniri nasıl unuturum ya? Çok saçma. Çok ilginç. Ama bu kadar okuyunca karnım acıktı. Sen ne istersin ufaklık? Belki tuzlu bir şeyler. Hey! Bir şey mi lazım canım? Biraz atıştırmalık iyi olurdu. Tamam, bir dakika. Yaşasın! <laughs> Dumanı üstünde tuzlu cips. En sevdiğin hatta. Aman tanrım, bunu nereden buldun? Teşekkürler. Ah, afiyet olsun, tamam mı? Bana seslenirsen hemen gelirim. Ah, hayır, dur dur bir şey daha. Biraz daha tatlı bir şeyler iyi olurdu. Ne yapabileceğime bir bakayım hemen. Sağ ol canım. Ay, beni korkuttun. Bu da ne? Tatlı bir şey istemiştin. Bunun kokusu tatlı gibi. Çilek mi? Ay, bu iyi geldi. Şimdi bana biraz balık getir. Neyim ben, market mi? Ne yapabileceğime bir bakayım. Çok leziz. Ah, pekala, senin için bir balık tuttum sevgilim. Öyle mi? Ay, ay kokusu fena geldi. Bu sabun kokuyu engeller en azından. Sınava bir gün kaldı. Bu da bütün gece çalışacağım demek.
Pekala, şuraya odaklanmalıyım. Louvre'un kaç yatak odası mı varmış? Nereden bileyim? Mark Twain kimdi ya? Kaç kitap yazmış? Bu kadar bilgi çok fazla. Gözlerim çok yoruldu. Uyumam gerek. Odaklan, toparlan. Sınava 5 saat kaldı. Ama belki birkaç saniyecik daha uyusam. Ah, okulda mıyım? Dün gece çok kötü uyumuşum. Ama biraz paran varsa o kadar çalışmana gerek kalmaz. Selam. Parayı getirdin mi? Hemen burada. O paraya bayağı çok şey alırsın. Yani tam olarak sınavın 50 sorusunun tamamı. Çabuk ol, kimse görmesin. Perşembe günü matematik finalinden önce görüşürüz. Tamamdır. Ha, bu pastalar çok sıkıcı. Hoş geldiniz. En pahalı modelimiz bu. Aa, hayır olmaz. Belki de bu sizin tarzınızdır. Bu da meyveli sürprizimiz. Beğeneceğimi düşünmedin herhalde. Ha, buldum. Bu üst düzey gelinlerimiz için. Kesin öyledir. Ha, oldu o zaman. Ah, bir tane daha var. Ah, tam bir vakit kaybı. Ah, bunu daha önce neden göstermedin? Ah, istediğim her şey burada. Hepsi sizin müstakbel gelinimiz. Güzel, gülümsüyorsunuz. Böyle bir düğün pastamız olduğunu düşünsene. Ah, çok romantik. Tam prenseslere layık. Hey tatlım, şu pastaya baksana. 1000 lira ediyor ama bunu her şeyden çok istiyorum. Bakalım nelerimiz varmış. Ah, fazladan mesai yaparım. Ah, iyi fikir. Ah, keşke mümkün olsaydı. Bekle. Aa, Betty, bak burada ne var. Hepsini yiyebileceğim bir tane varken büyük pastaya ne gerek var? Ah, ah, seni seviyorum.
Ah, sonsuza kadar bu kahverengi gözlere dalıp gidebilirim. O kadar tatlı ki. Onu saatlerce izleyebilirim. Tatlım, ne izliyorsun öyle? Yine Kevin'in TikTok videosunu mu? Şey tatlım. Ne oldu? Tada! Kevin'i buldum. Evet, gerçekten benim. İyi arkadaş olalım mı? İşte. Çikolata sevdiğini duydum. Ama önce hadi bir TikTok çekelim. Beni takip et. Bu acayip viral olacak. Ha, güzel hareketler kızım. Bu harikaydı tatlım. Yani benim çocuklarıma doğum günü partimde gerçek bir tek boynuzlu at geldi. Doğum günü kutlu olsun. Oh harika ama ne güzel. Seni görmek ne güzel. Arkadaşlarım nerede peki? Selam hanımlar. <laughs> Oh elmasların. Evet, zeytinler İtalya'dan, et de İspanya'dan geldi. Partiler eğlenceli olur sanırdım. Bana mı? Tatlım neyin var? Sevgilim bir şey yap. Selam baba. Baban geliyor. Bir fikrim var. Afiyet olsun, <laughs> güle güle. Bunlar müthiş kokuyor. Doğum günümde tek istediğim bunlardı. Tadı harika. Çok teşekkür ederim. Acaba Betty ne zaman gelecek? Tamam, yoldaymış. Ah Betty, gözlerini kapalı tut tamam mı? Birkaç adım daha. Daha açma. Hazır mısın? Sürpriz! <laughs> Bebek partisi. Ah, teşekkürler tatlım. Bakalım kız mı erkek mi olacak? Ah, şunu patlatalım. 1, 2, 3. Evet. <laughs> Bir oğlumuz olacak. Buna inanabiliyor musun?
Ah, kız mı olacak, erkek mi? Öf, hala bir şey yok. Pekala, şimdi gerçekten konsantre ol. Şöyle döndüreyim. Kızım mı olacak, oğlum mu? Öf, bu faydasız. Bu sihirli değnek işe yarar. Ah! Öf, senin neyin var? Kartların gücünden yararlanayım. İşte. Bilemedim. Ve bunlar işe yaramıyor. Of. Erkek kız, erkek kız. Oh, erkek kız. Ay ne oldu ya? Kız mı erkek mi? Hay ne önemi var? Konu gerçek aşksa çok paran olmaması önemli değildir. Yoksa önemli midir? Birkaç adım daha. Ve büyük soruyu sorma vakti geldi. Ah Kevin, kör oldum. Büyük pırlantaların sorunu da bu işte. Ah, tabii ki seninle evlenirim. Ah, ders hiç bitmeyecek sandım. Birlikte yürüyelim mi? Sınav çok acayipti ya. Kesin kırık alırım dedim. En azından bugün cuma değil mi? Cumartesi ne yapacağına karar verdiğinde bana yaz. Belki buluşup film falan seyrederiz. Tamamdır, görüşürüz Dana. Vay canına, Lana'nın arabası güzelmiş. Hem de bembeyaz ve tertemiz. Steven'ın arabası nerede? Ya da scooter'ı. Ayaklarını yerden kesiyor ya. Sonra nereye? Ha, işte yine kazandım. Selam tatlım, nasılsın? Selam baba, iyiyim. İşte benim kızım.
Kağıt kalem mi? Bu evde olmaz. Bu senin için. Aa, bir VR seti daha mı? Ne şanslıyım. Aa, şuna bak, ne çabuk büyüyorlar. Bakalım hisse senetleri ne durumdaymış. Vay canına. Al sana. Bunu da al. Ha, hakladım onu. Ne güzel zaman geçiriyor. Aman dikkat. Ah, ucuz kurtuldu. Neredesin? Buraya gel. Hayır, dur, sakın yapma. Bu bir başyapıt, 17. yüzyıldan kalma. Lütfen dur. Aa! Yakaladım. Aa, bu harikaydı. Gerçek gibiydi. Bir daha gitmene izin vermem. Burada ne olmuş böyle? Sanırım kendimi biraz fazla kaptırmışım. Ama iyi eğlendin. Acaba bütün bunlar ne için? Deneyerek bulayım. En sevdiğim renkler. Parmaklarımı kullanacağım. Bu düşündüğümden daha yumuşakmış. Şimdiye kadar bayağı iyi görünüyor. Aa, şimdi de bu neyse sıra bunda. Ay, bir daha düşününce bu şekerlemelerin tadı berbat. Bunu olmamış sayacağım. Amanın. Bak şimdi aynı senin gibi görünüyorum. Makyaj malzemelerim. Aa, başım dertte mi? Üzgünüm. Aa, şunların haline bak. 200 dolarlık zarar var. Ben... Of! Aa, bütün bunları nasıl yapabildi? Uzun sürmeyeceğini biliyordum. Çöp karıştırmaya geri dönüyorum. Burayı gerçekten sevmiştim. Yemekler de harikaydı. Ama en çok onları özleyeceğim. Aa, gidemem. Tatlım. Yaptığımdan dolayı gerçekten çok üzgünüm. Beni affedebilecek misiniz? Aksilikler olabilir tatlım. Ama biz seni hep seveceğiz. 28, 29, 30. Tamam, şarkı söyleyin ve kocaman gülümseyin. İşe alındınız. İyi eğlenceler.
Betty'nin düğününe davetlisiniz. Gerçekten yaratıcı. Düğün vakti çanlar çalıyor. Bu Betty'nin. Düğününde Betty'ye katılın. Betty'nin düğün davetiyesi mi? Oh, bu nedir? Teşekkürler. El yapımı davetiyeler daha değerlidir. Çok kişisel ve neredeyse bedava. Pekala, bakalım nelerimiz var. <laughs> Umarım iyi duruyordur. Düğünümüze davetlisiniz. Mutlaka bekliyoruz. Hadi yollayalım artık. Ve yolla. Oh, internet faturasını ödemeyi unuttum. Videoyu yollayamıyor muyuz yani? Oh, fakir olmak berbat bir şey. Ama tabii benimle gel. Burası bayağı güzel. Çabuk kimse görmeden. Ve internete bağlandım. Yollandı mı? Evleniyoruz bebeğim. En iyisi biz gidelim. Umarım bu gözeneklerimi küçültür. Ah, bir rahat vermediler. Parti mi? Bu demek oluyor ki alışverişe çıkmam gerek. Gelsin giysiler. Bu nasıl? Kürk olur mu? Aa, bu tam oldu. Kıyafetim kurallara uygun mu bayım? Biliyorum, muhteşem. Teşekkürler. Ah, selam millet. Kedi kostümümü beğendiniz mi? Selam. Okuman yok mu senin? Ama kurdelem var. Olmaz. Ne kötüsünüz. Ah, eve dönüyorum. Süslü bir kostüme param yetmez ki ama kurdelem bayağı güzeldi. Bir dakika, çözüm gözümün önündeymiş. Sadece birkaç ayarlama yapmam gerek. Ve hop, selam parti elbisesi. Ya bu kıyafet nasıl? İşte bana böyle şeylerle gelin. Teşekkürler güvenlikçi bey. <gasps> Bu nasıl bir elbise böyle? Bize her şeyi anlatmalısın. Bana çöp torbası gibi geldi. Aslında bu da kostüme yakışır değil mi? Çok teşekkürler.
Ne yesem? Pis kokuyor. Bunu kim yer ki? Bunu atmalıyım. Bunun yeri çöp. Şimdi kusacağım. Temizle, temizle, temizle. Yo, durun. Bunu neredeyse atacağınıza inanamıyorum. Bu çok lezzetlidir. Dünyanın en iyi Roquefort peyniri. Kremamsı ama sonra etkili bir tat bırakır. Cennete gelmiş gibi. Tuhaf bir damak zevkim var ama peki. Bak ne yaptım. Çok leziz değil mi? Denesene. Ama bu... Efendim, peynir neredeyse bir felaket yaşayacaktık. <laughs> Şimdi anladım. Ufak bir yanlış anlama. Ne olduğunu anlamıyorum ama herkes gülüyor. <laughs> Beni gördün mü? Nasıldım? Kaslarım 2 katına çıktı kanka. Siz ikiniz bayağı çalışmışsınız. Şunlara bak, nasıl kaslarını karşılaştırıyorlar. Benimkiler niye bu kadar mahzun görünüyor? Ay, bir deri bir kemiğim resmen. Hadi Steven'ın karın kaslarını görelim. Bir dakika bekleyin. Dümdüz karnımı görmelerine izin veremem. Buldum. Şunu versene. Baklavayı kendim yapayım. Bir bronzlaştırıcı kalemin var mı? Onu baklava çizmek için kullan. İyi görünüyor. Adonis çizgisini unutma. Şimdi çizgileri fırçayla yay. Böylece daha doğal görünecekler. Bayağı gerçekçi görünüyor ha. Teşekkürler. Ha ha. Oo, işe yaradı. Hey bakın. Şu kasları görüyor musunuz? Nerede? Bunun altında. Müthiş değil mi? Tam bir ilham kaynağısın kanka. Bir yumruğa dayanırlar mı? Oh, evet, sorun yok. Vay canına. Hadi duşa girelim ha. Oh, sanırım ince bağırsağımı patlattı. Bazen harika bir gün bir anda değişiverir. Ay, bu rüzgar da nereden çıktı? Ah saçım! Ah saçım! Ah! Amanın bu biraz abartılı oldu. Düzelt şunu.
Aha, bu saçlara bir saniyeden fazla bakamam. Ah, bu gördüğüm en berbat saç. Doğru aletleri kullanmak önemlidir. Şimdi halledeceğim canım. Ha? Bunu daha önce görmemiştim. Nihayet kendim gibi görünüyorum. Ah, hayatımı kurtardın. Görüşürüz. Of, saçıma bak, süpürge gibi. Bu şey yeterince iyi mi? Kesinlikle hayır. Öf. Ya bu? Ah, her şeyi denerim. Sanki pantolon ütüler gibi. Yavaşça. İşe yaradı mı? Ah, dümdüz olmuş. Kuaföre gerek yok. Ne kadar harika değil mi? Aa, Steven'a bak. Bebek gibi derin uykuda. Oğlum hala derin uykuda mıymış? Okula geç kalacak. Babalık görevimi yapıp onu uyandırmalıyım. Pekala oğlum, uyanma vakti. Steven! Hemen yataktan kalkıyorsun. Her sabah aynı şey. Kahvaltıda görüşürüz. Birkaç dakikacık daha. Of! Ay. Tamam, kalktım, tamam. Keşke babam kendi işine baksa. Neyse, sanırım güne başlama zamanı. Oysa Lana gibi zengin çocukları biraz farklı şekilde uyanırlar. Şu güne bakın. Uyanma zamanı Lana. Günaydın prenses. Aa, sabah olmuş mu? Kütük gibi uyumuşum. Taze sıkılmış meyve suyunuz küçük hanım. Teşekkürler Bella. Yatakta taze sıkılmış portakal suyu içmek gibisi yok. Oh, iyi geldi. Umarım cildim taze ve yenilenmiş görünüyordur. Giyineyim en iyisi. Soğuk yerlere yalın ayak basmak olmaz. Bir dakika. Dışarısı soğuk mu acaba? Bence sorun yok. Bu kadar rüzgarlı olduğunu bilmiyordum. Ay, yağmur da çiselemeye başladı. İçeri dönsem iyi olacak. Hava durumu bayağı yanılmış. Kesinlikle buna ihtiyacım var. Tamam, ısınmaya başladım bile. Böyle daha iyi oldu. Güneş ne zaman çıktı? Bunun içinde deli gibi görünüyorumdur herhalde. Evet, ceket giydim. Ne olmuş yani?
Pekala, yeter, çıkarıyorum. Sanki saunadan çıkmış gibiyim. Acayip terledim. Niye şu işe bir çözüm bulamıyorum? Bir dakika. Ne yapmam gerektiğini biliyorum. Her yere ceket taşımaktan yoruldun mu? Bir giysi torbasının içini dışına çevir. Ve arka dikişlerin üstüne sıcak silikon sık. Kurumadan bu kenarları ceketin altına bastır. Torbayı aşağıya katla. Bu cırt çırtı görüyor musun? Bir yüzünü ceketin içine yapıştır. Diğerlerini de torbaya. Şöyle aynı hizada olmalılar. Şimdi ceketini katla. Ve kapşonunu aşağıya kadar rulo yap. Torbaya gelene kadar da devam et. Sonra tamamen torbanın içine sok. Şimdi sırt çantası gibi taşıyabilirsin. Artık ceketimi yanıma alabilirim. Giyip deli gibi görünmem gerekmez. Güneş de ne güzel. Ve o devasa bulutlar ortaya çıkınca endişelenmene gerek kalmaz. Evet, ceket giyme zamanı millet. Torbayı cekete yapıştır ki sarkmasın. Bak, tembeller de tedbirli olabilirmiş. Bu film harika yorumlar almış. Bu atıştırmalıklarla iyi gidecek. Patates cipsiyle başlayalım. Niye her şey bulanık? Ey, amma kirlenmiş. Şuraya silebilirim. Ama özel bir kumaşla silsem daha iyi olur. Bingo. Ama bunların saçılmasını istemiyorum. Çok yakınım. Hadi. Gözlüksüz göremem. Kolum iyi siler mi acaba? İşe yaramadı. Sanırım böyle idare etmeliyim. Yukarıdaki 4 mü? Yoksa M harfi mi? Aptal kirli gözlük. Hemen döneceğim. Bu da başıma dert oldu. Sanki hep bunları temizleyip duruyorum ya. Pekala, daha iyi mi? Bir dakika. Ya kumaş parçasına daha çabuk ulaşabilecek olsam? Tam bir dahiyim. Çift taraflı banttan bir parça kes ve kumaşa yapıştır. Kağıdını çıkar. Ve ceketinin içine yapıştır. Artık gözlüğü çabucak temizleyebileceğim. Bunu daha önce nasıl düşünemedim ya? Şimdi çok daha net görüyorum.